Merhabalar, yeni Jaecoo yedinin model detayları genel hatları ile bu videomuzda yer almaktadır. Araca dair bilgiler markanın resmi internet sitesinden alınmıştır. Araca dair detaylara bakalım. Revive ve Evolve olmak üzere iki versiyonu bulunmaktadır. Revive versiyonunun dış tasarım ve donanım detayları şöyledir. Otomatik silecekler, L E D ön farlar ve gündüz aydınlatması, otomatik farlar, ön park sensörü, Tetris formlu L E D arka stop lambası, otomatik bagaj kapağı, arka park sensörü, açılabilir panoramik cam tavan, tavan rayları, elektrikli, ısıtmalı ve otomatik katlanır yan aynalar, gövde rengi gizli kapı kolları, on dokuz inç alüminyum alaşımlı jantlar. Evolve versiyonunun dış tasarım ve donanım detayları şöyledir. Isıtmalı ön cam, otomatik silecekler, L E D ön farlar ve gündüz aydınlatması, otomatik farlar, ön park sensörü, Tetris formlu L E D arka stop lambası, otomatik bagaj kapağı, arka park sensörü, açılabilir panoramik cam tavan, tavan rayları, elektrikli, ısıtmalı ve otomatik katlanır yan aynalar, gövde rengi gizli kapı kolları, on dokuz inç alüminyum alaşımlı jantlar. Renk seçenekleri: mat siyah, buz beyazı, kobalt mavisi, zümrüt yeşili, metalik gri olmak üzere beş farklı renk seçeneği bulunmaktadır. Revive versiyonunun konfor ve iç tasarım detayları şöyledir. Deri direksiyon, çift bölgeli otomatik klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, elektrikli park freni, otomatik kararan dikiz aynası, altmış dört renkli ambiyans aydınlatma, ön ve arka kol dayama, ön koltuklar arasında soğutmalı bölme, siyah renk deri koltuklar, altı yönlü elektrikli sürücü koltuğu, dört yöne ayarlanabilir elektrikli ön yolcu koltuğu, ön koltukta ısıtma, altmış bölü kırk katlanabilen arka koltuklar, dört yüz yirmi dört litre bagaj hacmi. Evolve versiyonunun konfor ve iç tasarım detayları şöyledir. Deri ve ısıtmalı direksiyon, çift bölgeli otomatik klima, anahtarsız giriş ve çalıştırma, elektrikli park freni, otomatik kararan dikiz aynası, altmış dört renkli ambiyans aydınlatma, ön ve arka kol dayama, ön koltuklar arasında soğutmalı bölme, siyah renk deri koltuklar, altı yönlü elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu, dört yönlü elektrikli sürücü koltuğu bel desteği, dört yöne ayarlanabilir elektrikli ön yolcu koltuğu, ön koltukta ısıtma ve soğutma, arka koltukta ısıtma, altmış bölü kırk katlanabilen arka koltuklar, dört yüz yirmi dört litre bagaj hacmi. Revive versiyonunun teknoloji ve multimedya detayları şöyledir. on virgül yirmi beş inç gösterge paneli, on üç virgül iki inç multimedya ekranı, akıllı sesli komut sistemi, kablosuz CarPlay ve Android Auto, gelişmiş ses sistemi, kablosuz şarj, iki U S B çıkışı.
Evolve versiyonunun teknoloji ve multimedya detayları şöyledir. on virgül yirmi beş inç gösterge paneli, sanal gösterge paneli, on dört virgül sekiz inç multimedya ekranı, akıllı sesli komut sistemi, kablosuz CarPlay ve Android Auto, Sony ses sistemi, kablosuz şarj, iki U S B çıkışı. Güvenlik ve sürüş destek sistemleri, ön, yan ve perde hava yastıkları, ön orta hava yastığı, sürücü diz hava yastığı, kilitlenmeyi önleyen fren sistemi, elektronik fren gücü dağılımı, elektronik stabilite kontrolü, akıllı hız sabitleme sistemi, kör nokta uyarı sistemi, beş yüz kırk derece gelişmiş görüş sistemi, ön ve arka çarpışma uyarı sistemi, şerit konumlandırma asistanı, aktif acil durum freni, trafikte sürüş asistanı, açık kapı uyarı sistemi, çoklu çarpışma önleme sistemi, akıllı kaza önleme sistemi, ISOFIX bağlantı noktaları, üç farklı sürüş modu, yedi farklı sürüş modu, lastik basınç ikaz sistemi. Motor seçenekleri, bir nokta altı turbo yüz kırk beş beygir gücünde tek motor seçeneği olup bu motora ait detaylar şöyledir. Yakıt, benzin, motor hacmi, bin beş yüz doksan sekiz santimetre küp, maksimum motor gücü, yüz kırk beş beygir gücü, maksimum tork, iki yüz yetmiş beş newton metre, maksimum hız, yüz seksen kilometre bölü saat, vites kutusu, yedi ileri otomatik D C T. Versiyon bazlı fiyat bilgileri, Revive, bir nokta altı turbo yüz kırk beş beygir gücü, dört çarpı iki. iki milyon yüz elli bin T L, Evolve, bir nokta altı turbo yüz kırk beş beygir gücü, dört çarpı dört. iki milyon üç yüz yirmi bin T L. Opsiyonlar. Çift renk, yirmi beş bin T L.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.